Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Teşkilatı, geçtiğimiz aylarda kurarak devam ettirdiği Parti Okulu projesini çeşitli etkinliklerle sürdürüyor. Partinin kadın kolları bu kez engelli çocukları bowling oynamaya götürerek yüzlerini güldürdü. Zihinsel engelliler öğretmeni Dilşat Esmer, bu gibi etkinliklerin sık sık tekrarlanması gerektiğini belirterek engelli çocukların özel çocuklar olduğunu ve bu tarz etkinliklere ihtiyaçları olduğunu vurguladı.
Güvenleri geliyor en azından, kendilerine güven duyguları kazanıyorlar.
Değişik farklı şeyler yaptıklarında böyle olur.
Tabii değişiklikler öğreniyorlar. Yaşayarak öğrenmeyi gerçekleştiriyorlar. Yani bunu anlatsanız, bu şekilde anlatsanız bowling şöyle oynanır diye çocuk bunu kavrayamaz. Ama burada yaptığı zaman anında öğrenmiş oluyor. Yaparak, yaparak, yaşayarak öğrenmek daha güzel bir şey.
CHP İlçe Kadın Kolları Yönetim Kurulu Yedek Üyesi Canan Adalıoğlu ise parti tarafından başlatılmış olan projenin eğitim projesi olduğunu belirterek engelli çocukların engelsiz çocuklar gibi yaşamaya hakları olduğunu söyledi.
Hadi atıyoruz, çek. At at.
Adalıoğlu, Cumhuriyet Halk Partili olmamızın yanı sıra bir anne olarak onlarla ilgilenmek istiyoruz ve bu etkinlikleri 15 günde bir tekrarlayarak onları mutlu görmek istiyoruz dedi.
Güzel vakit geçirebilirsek hep beraber ne mutlu bize diyeceğim. Benim oğlum da burada. O da otistik. Yani senelerdir bu işin içindeyim. Biraz duyarlı olmamız lazım bu konuda. Hepsinin yetenekleri ayrı. Hepsinin hayata bakışları, güzellikleri ayrı. İnanın onlarla yaşadığınız zaman çok farklı duygularla, çok farklı yaklaşımlarla yaklaşıyorsunuz olaya. İnanıyorum ki herkes de bize el versin, yüreğini versin. Bu işleri daha çok büyütelim, daha da onları aramıza, sosyal hayata sokalım istiyorum.